Psikiyatrist, psikoterapist Profesör Doktor Hasan Herken Hocam, Kürsü TV yayınına hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Hocam bu hafta sizinle başta çocuk ve gençler olmak üzere toplum için büyük bir tehlike arz eden ve hatta köylere kadar neredeyse inen uyuşturucu bağımlılığını sormak, onu konuşmak istiyoruz. Öncelikle uyuşturucu bağımlılığı ile ilgili bağımlılık kavramını, çocuklar, gençler niye bağımlı oluyor, nasıl bağımlı oluyor, bu konuları anlatarak başlayabilir misiniz?
Şöyle efendim, bağımlılık deyince böyle belki bu kavrama bakışımızı tekrar değiştirmemiz gerekiyor. Yani yeni baştan ele almamız gerekiyor. Bağımlılığı bir ahlaksızlık olarak görülüyor. Çok yanlış bir bakış açısı bu. Bağımlılık aslında bir çaresizliğin sonucu olan bir şey. Bir boşlukta olan insanların aidiyet hissi, ailesine aidiyet, topluma aidiyet, sosyal bir gruba ait hissedemeyenlerin, problemlerle başa çıkamayanların, herhangi bir şekilde bir zorlukla başa çıkamamaya bağlı çözüm olarak görülen, çözüm olarak sunulan, yapılan bir maddeyi kullanmak hangisi olursa olsun hani bu bağımlılığa yol açabiliyor. Bağımlılığı bir de böyle ahlaksızlık gibi bir sunum var ki o eksenden çıkarmazsak yardım alma davranışını sağlayamayacağız. Bağımlılık kesinlikle ahlaksızlık değildir. Bir kere buradan başlayalım. Çünkü o zaman bu örtülecek, saklanılacak bir şey. Ondan sonra yardım aramak için mümkün olduğu kadar kaçınılacak bir şey. Alırken de örtülecek, gizlenecek bir şey gibi sunuluyor. Öyle bir sonuç oluyor. O zaman yardım arama davranışı gecikiyor. Ve ortaya çıkmıyor veya çok gecikiyor ve çok hiç tedavinin neredeyse imkansız olduğu aşamalara kadar gidebiliyor yani. Bir kere imkansız bir tedavi yok, bunu bilelim. Bu bir. İkincisi kesinlikle ahlaksızlık değildir. Beyin gelişimi bozukluğuna yol açan, organik hasarlara neden olan, insanın beyninin normal işleyişini bozan, kendisine uygun beyne tekrar format atan maddeye bağımlılık yapan madde diyoruz biz. 50 türlü bağımlılık yapan maddeler var. Bunun çok zararlısı var. Çok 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 zararlısı var. Yani az zararlısı falan yok. Bağımlılık yapan her madde zararlıdır. Ve yaygınlığı böyle örtüldüğü için, ahlaksızlık görüldüğü için, görülmek istenmediği için sessiz ve derinden yayılan salgın bir durum var ortada. Ve bu tsunami haline gelmek üzere. Ve hatta belki de geldi ama çözümü sürekli ertelenen, siyaset kurumu dahil, devlet dahil, aileler dahil, sivil toplum kuruluşlarının gayretiyle dahil hepsiyle birlikte uğraşılsa bile başarının o kadar da kolay olmadığı bir alan bu.
Hocam, evet.
Sadece uyuşturucudan bahsetmiyorsunuz. Genel olarak bütün bağımlılıklardan bahsediyorsunuz değil mi şu anda?
Bütün bağımlılıklar öyle.
Evet.
Yani bugün internet bağımlılığı, web ortam bağımlılığı bundan daha zararlı değil.
Kumar bağımlılığı.
O da zararlı.
Evet.
Ama madde bağımlılığı ayrıyeten ekstradan sonuçları çok daha hızlı geliştiği için öyle.
Evet.
Yoksa aileler yıkan, yuvalar yıkan, insanların iş ve meslek yaşamlarını yıkan bir alay bağımlılık var. Birçok bağımlılık. Ama ve artık bu bağımlılık sokak sorunu olmaktan çıkmıştır. Yani 18 yaşında üzerinde insanlar sokağa çıkınca karşılaşacağı bir şey olmaktan çıkmıştır. Artık bakkallara kadar neredeyse inen bir sigara, e-sigaraların yaygınlaşmasıyla da ortaya çıkan bağımlılık maddelerine yapan maddelere karşı ulaşma kolaylığı var. Hatta bu e-sigara normal sigaradan daha tehlikeli. Çünkü e-sigara böyle normalmiş gibi, vay efendim içine şu mentolü koyduk, şu şeyi koyduk falan, vay şunu azalttık, bunu artırdık falan diye kabulü kolaylaşıyor gibi oluyor. Kabulü, kullanımı yaygınlaşıyor ve aslında e-sigara o madde bağımlılıklarına hızlandırılmış bir tünel görevi görüyor. Madde bağımlılığına ulaşmada hızlandırılmış bir tünel görevini görüyor. Ve 18 yaşından önce herhangi bir maddeye bulaşan bir insanın bağımlılık riski normal insanlara göre 4-5 kat daha fazla. Ve ortaokul çağında ve lise çağında bağımlılık yapıcı maddelere bulaşanlar ve onlardan böyle en çok da böyle zararsız denen, ottur, zarar yoktur denilen esrar, marihuana neyse gibi maddeler var. Erken yaşta karşılaşıldığında beyin gelişimini tamamlamadığı için bakın IQ'ları de düşürüyor. Zekası düşüyor. Olması gereken normalde bıraksan, doğal haline bıraksan zekası 120-130'a kadar gelişecek bir yüzde takılıp kalıyor. Ve zevk ve prefrontal alanı etkilediği için hani prefrontal korteksin esas görevi de zaten hani insani faaliyetleri ortaya çıkarma, düşünceyi öne çıkarma, insanı hayvandan, dürtülerle yaşayan ve davranan hayvanlardan ayıran özelliğin toplandığı yer prefrontal korteks dediğimiz beynin ön bölümü. Ve en çok hasarı da burada yapıyor. Haz ve zevk merkezlerini etkiliyor ve aynı zamanda düşünce merkezlerini de etkiliyor. Ve bu alan çok yoğun bir şekilde yeniden format atılırsa, ki maddelerin hepsi bir şekilde beyni yeniden format atıyor. O formata göre davrandırıyor. Artık insanlar madde için yaşar hale geliyorlar. Bu alkol için de geçerli, esrar için de, kokain için de, hepsi için geçerli. Hele hele ki son zamanda bir fentanil diye bir şey var. O bile Türkiye'ye gelmiş ki ben büyük felaket olarak görüyorum bunu. Ne zaman gelir, gelirse çok kötü olur dediğim şey mesela Deniz'de gelmiş, geçen bir reels'te gördüm.
Fentanil kullanılan birisi Amerika'da mesela çok yaygın. İşte Amerikan halkını bitirmek için Trump'ın öyle iddiaları var. İşte Çin bunu mafyanın eline veriyor. Teröristlerin yasa dışı yollarda Meksika üzerinden veya Kanada üzerinden sokuluyor diye Kanada'ya da Meksika'ya da posta koyuyor Trump. Hani sınırlarını şöyle yapın böyle yapın diye. Bunlar neden? Onun iddialarından biri de Amerikan gençliğinin bu fentanil yoluyla Çin'in mahvettiği iddiasıydı. Bize ne zaman gelecek diye merak ediyordum. Gelmiş yani. Şu anda Denizli'ye de gelmiş mesela.
Evet.
Tabii bir maddelerin bir tanesi tanışılır olunca diğerleriyle çok daha kolay tanışıyorsun. Ya hiç tanışmamak, tanıştığında birinden diğerine geçiş çok daha kolay. Hele ki bu son dönemde bir esrar düzenlemecileri çıktı. Yani bir ottur, zarar yoktur filan filan filan, doğalmış filan. Bütün ilaçlar da doğal. Niye o ilaçlara o kadar karşı çıkıyorsunuz o zaman? Bütün zehirler de yani zehirlerin %95'i hayatın, insanların hayatını mahveden, öldüren zehirlerin %95'i gene bitkisel kaynaklı. Kimyasal kaynak zehir o kadar yok da hayatımızda. Niye bu onlar o zararlı olmuyor da nasıl esrar, onlar o zararlı olmuyor da nasıl esrar zararlı olmuyor? Bunları anlatmak lazım. Bakın esrar, kenevirin üretilmesi, sanayi amaçlı üretilmesi ve yapılması ayrı bir şey. Bunun kullanımın yaygınlaştırılması ve zararsız deyip de ortalığa salınması çok ayrı bir şeydir yani. Tek dozda bile bağımlılık yapabilir.
Evet.
Esrar bile, fentanil mesela çok daha hızlı yapıyor. Çok tek dozda bile bağımlılık yapabiliyor.
Evet.
Yani bunu
Hocam, hem sağlığa zararı olduğunu söylüyorsunuz, hem beyne, fiziki var, toplumsal olarak da aile olarak zararı var. Bunu önlemek ya da engellemek yani nasıl elimizde mi? Aileler bu konuda, öğretmenler, okullar.
kesinlikle. Mesela kesinlikle bağımlılığın panzehir olan bir şey varsa o da aidiyet hissidir. Aileye aidiyet, topluma aidiyet, insanlığa aidiyet, mahalleye aidiyet, her neyse aidiyet hissi gelişmiş olan insanların problemlerle başa çıkma becerileri daha iyi. İçindeki boşluk oluşma, anlamsızlık ortaya çıkması, bu anlamsızlık hissini başka şeylerle doldurma ihtiyacını daha az hissediyorlar ve daha çok az maddeye yöneliyorlar. Yani bu aidiyet hissinin, bağlantının anne, baba, çocuk, kardeş, ebeveyn, akraba bağlantıları, topluma bağlantının ait hissetme, anlamlı hissetme, önemli hissetmeyi ne kadar çok yaşadılar, o kadar az maddeye yöneliyorlar. Mesela bir çalışma var. Sadece akşam yemeklerini beraber yiyen aileler de maddeye bulaşma oranı 3'ten 1'e düşüyor. 3'te 1'e düşüyor. Bakın sadece günlük akşamları yarım saat, 15 dakika, 20 dakika neyse akşam yemeği yiyenler. Siz bunu bir de kahvaltı ekleyin. Eve geldiğinizde çocuklarınızla 10-15 dakika ona özel vakit ayırdığınızı ve onu dinlediğinizi, kabullendiğinizi, anladığınızı, Anlayacakları kadar bir süre onlarla görüşün. Birçok sorunu çözersiniz. Ve çocuklarla konuşurken yapılacak bazı şeyler var. Mesela ona ders verir gibi değil de veya denersen bu maddelere ne olacağını biliyorum diyerek değil de neden denemek isteyebileceği, hangi şartlar altında bunu denemek durumunda kalabileceği veya o ortamlar önceden anlatılır. Ondan sonra deneyince de neler olabileceği anlatılırsa. Bak denersen şöyle kullansan böyle olur. Tamam, bu önemli. Ama bundan önce neden denemek isteyebileceği, hangi şartları bunu itebileceği, arkadaş ortamlarının tanımlanması ve her halükarda yalan söylememesi ve çok kızacağımızı bilse bile doğru söylemesi, doğruyu söylediğinde de gerçekten kızıp ortada yakıp yıkmamak lazım. Bunu kabulleneceğinize dair önce teminat vermeniz ve güven ilişkisini kurabildiğinizde çocuklarla bu konularınızı kesinlikle konuşabilirsiniz. Belki ikinci madde tutarlılık. Sen kullanıyorsan ne diyebilirsin ki ona? Rol model olmak çok önemli. Evde alkol ve tütün veya ötesi sizde varsa çocuklarınıza ne diyebilirsiniz ki? Yani? Bu aslında hani madde kullanımı ruhsal acıyı önleme olarak insanlar bu maddeye yöneliyor. Ruhsal acı çekiyorlar. Bu acının kaynağı ne olabilir? Yani yoksunluk, bağ yoksunluğu, stresle başa çıkamama, depresif duygu durum, sosyal ortamlara girme bozukluğu da tut da, duygusal boşluğu doldurma tut da, odaklanamama, dikkat eksikliği, hiperaktivitenin sonucu olarak da çocuklar bunu yaşayabilir. Onun işte dikkat eksiği varsa tedavisi, duygusal boşluğu varsa neden oluştu onun tedavisi, anksiyetesi, depresyonu varsa bunun için gerekli yardımları almak gibi. Yani onu o ortama itebilecek şeyleri önceden elinizden geldiği kadar yapmak. Velev ki karşılaştığını kabul etme aşaması. Hiç karşılaşmadan önceden uyarmak istiyorsak, yani denerse ne olacağını biliyorumdan önce neden denemek isteyebileceği, içinden gelebileceği veya zorlanabileceği ortamları tanımlamak, sonra zararlarını anlatmak şeklinde bir stratejiyle mücadele edebiliriz yani.
Hocam demin siz de örnek verdiniz. ABD'de ortaya çıkan bu fentanil, yani zombi hapı diye tanımlanıyor bu. Ve korkunç görüntüler var internet ortamında maalesef.
Evet.
Denizli'ye de gelmiş dediniz. Size uyuşturucudan dolayı başvuru oranları şu an o bir yaş ortalaması nasıl o durumlar?
Evet. Yaş ortalaması giderek düşüyor. Yaş ortalaması giderek düşüyor ve sayı da çok artıyor. Yani mesleğe ilk başladığım yıllarda ki gördüm, tabii ki alkol madde merkezleri uğraşanlar, orada çalışan meslektaşlarımız, arkadaşlarımız tabii ki daha çok hasta görürler. Ama genel psikiyatri kliniğinde biz bu kadar çok görmezdik. Ve bu kadar erken yaşta görmezdik ve bu kadar çeşitli madde görmezdik. Son 10 yılda her 10 yıl sayın katlayarak artan bir oran var ve yaş giderek daha küçük yaşlara doğru gidiyor. Daha küçük yaşlara gittikçe kalıcı hasarlar daha çok oluyor. Beynin gelişimini tamamladıktan sonra, beyin 25 yaşından sonra bu işe maddeye başlamanın zararları birse 15 yaşında başlamanın zararları 50, 100.
Bakın yani ne kadar geç başladı, başlayacaksa bile o da kazanç. Yani mutlak başlayacaksa bile ne kadar geç başladı o kadar iyi.
Evet. Hocam bir de mesela liselerin bile konuşuluyor. İstanbul'da bazı liselerin önünde bu uyuşturucu satılışı filan. Okullar bu konuda da çok etkili, okul çevreleri. Buna göre buralarda nasıl önlem alınmalı, neler yapılmalı? Devletin ya da okulların bu şekilde yapabileceği bir milli eğitimin şey olabilir mi? Ne yapmalı yani?
Mesela çocukların uyarılması, rehberlik danışmanlık servislerinin etkin kılınması, çocukların uyarılması, o konudaki herhangi bir belirtinin hangisinin, bunlar çoğu ortak belirtiler çıkartıyor zaten. Aileler gördüğünde alert hale geçmeleri, öğretmenlerin gördüğünde alert hale geçmeleri, bu hemen mücadeleye girişmeleri. Tabii ki bu güvenlik kuvvetlerinin yardım istenecekse istenecektir filan. Hani böyle hani bir ara bu proje vardı, okullara polis atamak gibi yani böyle görevlendirmek gibi filan. Pekala olabilir. Onlar o konuda çok tecrübeli oldukları için sokakla veya sokak kültürüyle pekala ona yatkın ya da kullanmış çocuğu çok rahat görebilirler. Hani böyle ille de damgalamak, polisimize bu kadar iş çıkarmak anlamında söylemiyorum bunu. Ama hani gerekirse bu bile göze alınmalı. Ama önce eğitim olarak eğitimcilerin yapacağı şey var. Aile olarak bizlerin yapacağı şey var. Eğitimcilerin eğitimciler olarak yapacağı şey var. Tabii ki onların da yapacağı şey var. Tabii o uyuşturucu satan polis asker haberlerini görmek istemiyoruz. Yani oraya gelince tuz koktu oluyor.
Evet.
Artık o zaman yapacak bir şey yok yani.
Evet.
Ama bu komple bir sorun. Komple bir sorun.
Evet. Çocuklarda demin dediniz ya belirtiler. Böyle bariz belirti olarak neler var öyle sizin gözleminiz ya da tıbbi olarak takip ettiğiniz?
Aşırı hırçınlık, aşırı hırç maddesine göre değişiyor tabii bu maddeye göre.
Evet.
Bazıları aldığında hemen belli ediyor. Yani bazıları çok zor ileri dönemde belirti veriyor. Tek bir belirti tanımlamak mümkün değil ama sıra dışı olan her şey bizi alert hale getirmeli. İnsanlar genelde çocuklarını konduramaz.
Evet.
Hiçbir hastalığı, hiçbir kötü şeyi konduramadığımız gibi madde kullanıyor olabileceğini de konduramıyoruz yani. Ama sıra dışı bir şey varsa mutlaka dikkate alınmalı. Bir bakılmalı, sorulmalı, okula gidip öğretmeniyle konuşulmalı, arkadaşlarıyla konuşulmalı. Çocuğunuzu daha çok dikkate takip etmeli. Girdiği internet sayfalarında bu kimlerle buluşuyor, kimlerle görüşüyor. Kontrol dışı bir alanı olmamalı. Yaşı ne kadar küçük, ilgi o kadar çok. Yaşı ne kadar büyük, o kadar az seyreltilmiş şekilde ilgi mutlaka kesilmemeli.
Evet.
Yaş 20-25'te olsa, 25 demeyeyim de 18 yaş altında diyelim, ötesini bir şey demiyorum şimdi.
O zaman yine başta dediğiniz gibi yani son olarak ilgi, sevgi ve aile bağları bu konuda herhalde en büyük koruyucu etken, muhafaza eden.
Tabii tabii. Kesinlikle. Aidiyet hissi, çocuğun aidiyet hissi, bir yere ait olma hissi, her halükarda kabul edileceği, yargılanmayacağı, sığınacağı bir alanı olduğu ailenin, yakın çevresinin aldığı o kadar kendini kuvvetli bağ içinde hissettiği bir ortam şart. Bağımlılık Madde kullanımının hangi madde olursa olsun panzehiridir. Onun da bağımlılığın en büyük ölçüsü, ilgilenmenin en büyük ölçüsü, bağlantının en büyük ölçüsü koşulsuz sevgi ve aidiyet duygusu. Bunu da ancak aileler verebilir.
Evet. Teşekkür ederiz hocam bu bilgilendirici yayın için.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Yeni yayınlarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.